Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gülmeme challenge yapıyoruz. Yani e, böyle videolar izleyeceğiz ve arkadaşlar bunları gülmemeye çalışacağız. Her güldüğümüz video için kendimize bir tane tokat atacağız. Mesela arkadaşlar <laughs> falan güldük, kendimize bir tane tokat yapıştıracağız sağlamından. E, tokat efekti koymayacağım arkadaşlar, böyle kendi sesiyle. E, daha çok bu tarzda gülmeme challenge videoları istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp YouTube kanalıma abone olmayı ve yandaki zil tuşundan da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman videoya geçelim. Abi dur daha en başta ya. Bu kötüydü arkadaşlar. Bu o kadar da komik değildi. Ablamız burada iple ileriye doğru giderken suya düştü. Bu da fazla komik değildi. Ay kardeş sen ne yaptın öyle? Evet. Burada yarış yapıyorlar. Uf. Gülmedim arkadaşlar. Gülmedim. Burada bir tane kılıçla oynuyor. Abi ben neden gülüyorum ya? Burada basket oynuyorlar. Ve çocuk basket... Of çok kötü. Abi. Burada salıncakta sallanıyor. Ablacığım sen öyle yapabilir misin? Küçük kardeşiyle top oynuyor top sahasında. O çocuk gitti, bayıldı çocuk. Burada bir tane maymun oyun oynuyor. <laughs> Tamam tamam atıyorum atıyorum. Çok komikti. Maymunlu olan komik arkadaşlar, bu komik değildi. Oh canım acıdı.
Kiss him on his nose.
Aa, kaplumbağa tokat attı. Ay adam çok kötü düştü. Ablacığım o ipi seni taşımaz. Ben dedim ama.
Şu ana kadar arkadaşlar üç tane tokat attık galiba. Eh, hareket yaparsan böyle düşersin abicim. Bak suya düşecek kesin bak. Ya da hepsi düşecek. Çünkü o dal taşımaz gibime geliyor. Ne dedim? Kardeşim yapma. Yapma, o dal taşımaz seni.
How's your upper body strength?
Kırılacak o dal. Ah. Kız düştü. Yapma, yapma. Şimdi at çökecek. Of. Abicim ne yapıyorsunuz? Çok tehlikeli bu. <laughs> Çocuk poposuyla abisine vurdu. Uf, kamera kırıldı. Gelin yere yapıştı. Burada iki tane köpek. Köpek sahibinin üstüne atlıyor. Artık ciddi olacağım arkadaşlar. Oo. Gülmemek için zor tutuyorum kendimi. Bu o kadar da komik değildi. Bu artık bildiğimiz şakalardan.
Um, go down the hill on his snowboard.
Bu ne yapıyor? Bu da kayıyor kızakla. Kesin düşecek.
And he's not gonna make it. Gonna make it.
Ne dedim? Ne dedim arkadaşlar?
Crash landing.
Helal olsun. Evet, burada insanlar bokla kayıyorlar. Tamam, onlar gittiler. Of! Oh, oh, oh. Çok kötüydü bu. Ne yapacak şimdi burada? Ya bu o kadar da komik değildi. Evet, devam. Uf! Abi ters takla atarken düştü ya. Uf, nasıl yapıyor onları? Ah, çok kötüydü bu. Bakın arkadaşlar, ciddi oldum dedim ben size. Devam. Of, bu da kötüydü. Bu da kötüydü arkadaşlar.
Abi ne yapıyorsun abi ya? Evet. Kardeşimiz dans ederken önüne kedi atladı. Abi yine güldüm. Neden iki kere vurdum bilmiyorum. Ablamız burada gözlük değiştiriyor. Gözlük koptu. O kadar da komik değildi. Burada bir tane kardeşimiz çubukla hareket yaparken uf, çubuk yüzüne vurdu. O kötüydü işte. Okey. Evet, tam tam güldü arkadaşım, suratına vurdu. Bu da fazla komik değildi. Ama düştü ama taklayı da attı arkadaşlar. Markette havalı havalı yürürken işte havam böyle söner. Evet, burada kaykayla şu hareketler yapıyor. Kesin düşecek. Nereden biliyorum? Bu da düşecek. Kadın düştü ama çiçeği de kaptı. <laughs> Allah'ım. Aa, yine güldüm. Abimiz burada kapının orada bir şeyler yapıyor. Ne oldu? Durduk yere düştü. Bu da düşecek. Hmm, düştüler. Uf, adamın üstünden geçti. Uf, kafayı vurdu. Uf. Annesine çaktı yumruk. Ya ben neden gülüyorum durduk yere ya? Bu tarafa mı vursam bu tarafa, bu tarafa vurayım. Abicim arkadaşın öyle şakalar yapılır mı ya? Burada devenin üstündeler.
Oh, they both fell.
Deve yere attı onları. Ya ben neden gülüyorum ki? Artık gülmeyeceğim.
Let me get a side view.
Kadın olduğu yerde yürüyor ve düştü. O şişman arkadaşın da koşarsan böyle devrilirsin. Burada bir tane köpek koşuyor. Kesin çocuk düşecek. Ben ne derim? Aa, of, bu da kötüydü, bu da kötüydü. Neden herkes geri takla atmaya çalışıyor? Oo, motor nasıl gitti öyle? Güzeldi.
Abicim o kaykay sana büyük değil mi? Bunu izlemiştik arkadaşlar. Bunda bir kere daha gülmeyeceğim. Hayır, bunda gülemem. Buradan sonra galiba başa alıyor arkadaşlar. Aynen. Düşecek, bunu da biliyoruz. Hı. Evet şimdi. O bayağı bir saçmaydı. Abi ya ben neden durduk yere gülüyorum? Alt tarafı yüksekten düşüyorlar ya. Of. Voleybol oynarken kaza. Elektrikli skuterla hareket yaparsam böyle olur. Adam kafasıyla şeyi devirdi, lambayı. Kalanı yok, ne yapıyorsunuz lan? Kafama geldi top. Aa, çok o, o çok minnak bir düşüştü arkadaşlar. Ay suya düştü, suya düştü, suya düştü. Çık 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 çıkamıyor. Bu, bu komik değildi. Yine bu komik değildi. Adam tekneyi devirdi ya. Daha binmeden tekne suyla doldu. Burada ne var? Eşek var bir tane. Yok eşek değil bu. Ne bu? Eşek galiba. Yok geyik geyik. Kesin tepecek at. Saçmaydı biraz. O abinin yüzde yüz çenesi kırıldı. <gasps> Işığı kırdılar. Komik değildi, komik değildi. Tekne mi devrilecek? İşte tamam. Zıp. Oha nasıl kayıyor öyle? Düşecek. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıda like atmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bu videoya yirmi like gelirse daha çok bu tarzda gülmeme challenge videosu gelecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.